Araştırmacı yazar Sayın Arif Aslan diyor ki, kıyametin kopmasına Allahu alem 70-80 sene kaldı.
Muhterem Arif Aslan Hocam, bir hadis-i şerifte Celaleddin Suyuti'nin eserinde yer alan bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın ömrünün 7000 yıl olduğunu ve bunun 5600 yılını geçtiğini ifade ediyor.
Evet. Evet.
7000 yılın 5600'ü geçtiğine göre geriye ne kadar yıl kalmıştır?
Şimdi tabii 5600'den sonra geriye kalan 7000'den çıkardığınız zaman 400 oradan kalıyor, 1000 de oradan kalıyor, 1400 yıl kalıyor.
Evet. O zaman dünyanın ömrüyle ilgili ne anlıyoruz?
Yani dünyanın ömrü oldukça kısalmış. Yani bu duruma göre. Ya da şöyle bakabiliriz konuya. Dünyanın belki imanla, İslam'la, Müslümanlarla, mümin insanlarla geçecek olan ömrü. Çünkü ondan sonrası için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin alametlerini haber veriyor. Büyük alametleri haber veriyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de de kıyametin kafirlerin üzerine kopacağına dair açık işaretler var. Hadislerde de açık işaretler, açıkça ifadeler var.
Şu an 1433'teyiz ve Suyuti Hazretleri ve Ahmet bin Hanbel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine dayanarak ümmetin ömrünün Hicri 1500'ü geçmeyeceğini ifade ediyorlar.
Evet. Evet.
1433'teyiz.
Yani geriye kalmış yaklaşık 80 sene, 70 sene bir ömür.